Hadi şu şeye mi geçsek acaba? Ee, medyaya mı baksak? Bakalım hadi görelim.
Nasrettin Hoca inanılmaz bir deha, inanılmaz bir
Dur. Evet, bu gelmiş geçmiş en iyi televizyon şovu. Doktor Oz Amerika'da, Doktor Doktor Oz Amerika'da, Doktor Feridun Kunak'ta ülkemizde muhteşem. Bir de arada anlattığı o hikayelerle sohbeti renklendirmesi. Mesela bir Nasrettin Hoca anlatıyor. Bu tadına doyamazsın bak dinle. Bak bak görelim.
kişilik. Göle maya çalıyor. Geliyorlar diyorlar ki hoca ne yapıyorsun?
Dur dur bak espri patlıyor. Önder espri patlıyor bak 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 görelim.
Maya çalıyorum. Ya hoca göl maya tutar mı? Ne yapıyorsun? Yoğurt. Ya tutarsa diyor. Ya tutarsa.
Of dur. Muhteşem.
Cümle yarım kalıyor, fark etti mi?
Muhteşem. Ha?
Ya hoca ne yapıyorsun? Göl yoğurt. Ya ne tutarsa.
Ee, müthiş devam.
<laughs>
Evlilikten önce hani senin bir yere girip şöyle bir dengeni bulman lazım diye düşünüyorum ben.
Nasıl ne bileyim?
İş anlamında.
Ha, iş anlamında.
Tabii. E şimdi mesela bak evlilik istiyorsun.
Yok, ben çalışmak istemiyorum artık ya. Ha, istemiyorum çalışmak ya.
Dur.
Sıkıldım.
Şimdi bu on on beş sene öncenin ee, şeyi e, böyle acayip tipler çıkaralım reyting için. Bunlar ama aykırı olsun. Hatırlarsanız e, bir şey vardı. Neydi adamcağızın adı? Sonra da başına bir şeyler geldi. Böyle çok kadınları dövmek lazım filan diyordu.
E, Levent Erim. Yok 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 yok.
Levent Erim olur mu canım o benim?
Değil, tamam pardon. Şey Levent.
Levent, e, Levent soyadı neydi? Hani çıkardı böyle kadınları dövmek.
Ne? Levent Tülek. Levent Orhan.
Levent ya hep arkadaşlarımızı.
Levent Orhan. Levent Orhan. Levent Orhan.
Ha Levent o, Levent Tülek.
Levent de tamam, soyadını da şaşıyoruz abi. Olur.
Ya yapma, bütün Leventleri saydın ya.
Tamam.
Evet peki.
Adam Levent Erim dedi ya.
Ee, ya işte öyle adamlar vardı böyle hani izleyiciyi meşgul eder. Mesela şey de ondan sonra çıktı ya, Çikitamuz falan filan söylüyor.
Ajdar.
Ajdarımız ya.
Ajdar filan. Yani bunlar böyle hani kendine inanan adamlar. Yani e, çok şaşkın diye tarif edebileceğimiz adamlar moda ama adam böyle ısrarla bir şey ısrar ediyor. Öyle tipler çıkarınca böyle seyircinin antipatisinden reyting umuluyor falan, öyle bir hikaye herhalde, görelim.
İstemiyorum çalışmak ya. Sıkıldım.
Hiç çalışmayacaksın.
Ya hiç çalışmayacağım değil. Kafa dengi bir insanlar bulursam, biraz sermayesi olan, bir parası olan çok güzel işler yapabilirim.
Dur. Bak mesela baba çok güzel bir kast ajans durumu. Zaten e, geçenlerde gazetede çıktı, ikisine de farklı isimlerle katılmış evlenecek.
Öyle mi?
Tabii tabii gazetede çıktı öyle. Bir bu, bir bu program galiba, bir de başka program daha var. Kast ajanstan. Buna da çıkıyor başka bir kişilikle. Başka dükkanları var falan, başka şey de var. Başka ilde doğmuş filan. Sonra başka programa çıkıyor filan. Bu da işte şey, aykırı kişilikle çıkıyor, konuştursun diye. Herkes aa yapacak filan.
Tabii.
Garip değil mi? Ya böyle diyor bir sermayesi olan bir tipler olursa diyor evleneceğim, kafama göre takılacağım diyor filan. Hani değil mi? Toplumda geçerli değerlere ters bir durum falan. Buradan da bir kast ajans reyting beklentisi var. Ama gıcık geliyor bana biraz da. Devam.
Can değil, kafa dengi bir insanlar bulursam, biraz sermayesi olan, bir parası olan çok güzel işler yapabilirim. Bir güzel bir beyin var çünkü bende.
Ha yani diyorsun ki Ben hiç yakıştıramadım.
Sadece gücüm yok yani.
Dur.
Şimdi burada bir şapka mevzu var hocam. Bu çocuk da şapkayla çıkıyor. Bu çocuğun şapkayla çıktığını gören bir başka kast ajansı abi, o da şapkayla çıkıyor. Gelin adayı da pek şey değil mi? Yani işi çözmüş sosyolog. Buyurun.
Şapka beni deli etti.
Şahin Bey bir çıkarabilirseniz bir çıkarın şapkanızı.
Ha işte o yüzden çıkarın, çıkarın. Ama ben görmem lazım. Benim saçım ortada.
Evet.
İşte olay bu. Yalan dolanlarla nikaha gidilip de ameliyatlarını bile anlatmayan kişiler.
Dur! Bakın başbakan olacak kadın.
Benim
Yalan dolanlarla nikaha girip ameliyatlarını dahi anlatmayan bu kadın.
Çok rahat değiller mi Okan abi?
Çok iyiler abi.
Çok rahatlar ya.
Çok iyiler.
Evdeler canım bayağı.
Sen ben bu masadaki kimse o orada o koltuğa
Evdeler ya.
Yapamayız.
oturup o kadar rahat konuşamayız.
Bir de anında kameraya dönerek falan filan.
Evet.
Çıkarın bakayım şapkayı. Bakın kel göründü. Buyurun. Yalan dolanlarla filan diyerekten böyle. Neydi? Ee, milli kaynanamız vardı. O da böyle gerektiğinde kameraya...
Semra.
Çok iyi biliyorsunuz, evet. Gerektiğinde kameraya dönerek, gerektiğinde seyirciyi tamamen alarak, gerektiğinde hemen böyle yani müthiş idare ediyorlar.
Bunlar hep zar.
Devam.
Dolanlarla nikaha gidilip de ameliyatlarını bile anlatmayan kişiler yarın evliliğe gittiği zaman o ameliyatını söylemediği için sahtekarlıktan
Dur. Bu hanımefendinin saç tuvaleti çok ilginç. Bu, bu yaşta mı yapılıyor? Bu böyle bir garip bir şey var.
Yani tercih meselesi.
Değil mi? Ga- garip bir saç modeli hiç gençlerde göremiyorum.
Kre, krepe var böyle önünde şöyle şuraya doğru gidiyor.
Ama böyle bir hani bir şey gibi. Bir de mandalina sıkmışlar gibi kafasına değil mi?
<laughs>
Bir
Böyle bir şey.
Böyle abi böyle bir şey.
Yani alçıpan, evet böyle şey ama böyle bir model var mı?
alçıpan gibi abi. Böyle karton Pierre gibi yani. <laughs> Saçı saçı çıkarıp koyuyor gibi.
Reyhan ben niçin mesela benim şu anda saç modelim inanılmaz, çok beğeniyorum. Ee, niçin ben de böyle bu, bu, bu kadın gibi bir saç yaptırmıyorum? Böyle bir gün gelsem şöyle bu saçla. Bak biz kaç yaşına geldik Reyhancığım? Sen hiç böyle bir saç modeli yaptırmadın kendine. Şöyle. Ha? Bu belli bir yaşta mı yapılıyor? Siz de yaşlanınca bu modelden mi yaptıracaksınız?
Yok. Yok, hayır.
Çok ilgimi çekti benim. Garip böyle bir şekil yani. Fakat hakim, siyasi bir model. Devam.
suç alıyorlar. Buyursun, isterse hakimler bağlansın, isterse avukatlar bağlansın. Ben şapkayla gelen beyefendi istemiyorum.
Dur. Tanıdınız mı? Yurt dışından getirdiğimiz yeni dansçı. İnanılmaz. Hem Çarkıfele'yi sunuyor hem de kendi programı vardı, o bitti galiba. Fakat dans, dans çılgınlığı, her yerde dans. Her yerde dans var. Görelim. Dur. O evden bağlanan kız güzel dans ediyor. Değil mi?
Evet.
Evde de dans ediyor herkes. Mutlu ülkem benim. Kim ne derse desin. Ülkem mutlu. Hangi eve bağlansak böyle dans ediyorlar. Mesela şimdi evlere bağlanırsak bu webcamler falan filan biraz daha gelişirse hangi eve bağlansak doğuda, güneyde, batıda, kuzeyde, her yerde herkes makarena.
Herkes makarena.
Makarena ülkesiyiz. Canım benim.
Allah büyüklerimizi başımızdan eksik etmesin. Devam.
Bütün stüdyo kalksın. Bütün stüdyo hep beraber yapacağız, tamam mı?
Dur. Stüdyoya bak. Münferit insanlar ayrı ayrı gelmiş. Makarena de, dendiğinde o makarena ne oldu? O makarenadan zaten bitmedi. Bitmedi. Yani ruhumuzu teslim ettik o mak- makarenadan.
doksanlar işte, doksanlar.
Nereye gitsen makarenaydı. O iki tane yaşlı adamcağız onu çıkarmadılar.
Hala ekmek yiyorlar o işte ya.
Yapıyorlar mı onları?
Herhalde yapıyorlardır.
Hayır, onlar öldüler herhalde. O hayatlarının son deminde bir makarena yaptılar.
Ve artık yapmıyorlardır ya.
Bir parayı kazandılar. İşte ona da pastalığa mastalığa da ha, para da bozmuştur.
O para da onları bozmuştur, ölmüşlerdir zaten. Tabii canım.
Kaç sene oldu ya? doksan bir.
doksanlar işte, doksan üç doksan beş arası falan herhalde.
doksanların başı. He.
Çok küçüktük, sürekli yapıyorduk böyle.
Sen çocuktun, hatırlamıyorsun. doksan üç doksan beş değil o makarena.
Ben, ben hala çocuğum.
Daha sonra canım.
Ben üç yaşındayım. Hayır canım, vallahi öyle ya.
Ya bizim bu sahillerde e, ayna gayna falan diye yerler var ya böyle, oralarda filan böyle ne kadar Latin esintili şeyler çok modadır. Çünkü bizim herifler müzik dinlemeyi, dans etmeyi falan bilmez. Kadınlar da böyle en hani ne moda olsa bir o şey, e, e, oğlan vardı bir tane, şimdi evlenecekmiş adamla.
Ricky Martin.
Tövbe estağfurullah. Neydi o?
Ricky Martin, Ricky Martin.
Ha. Ricky Martin. O çıktığında senelerce sürdü.
Evet.
Adamın albümleri bitti, piyasadan kalktı adam, bizde hala onu çalıyorlardı falan.
Evet.
Basit, anlaşılır müzik. Orada gidip para ezmeye gidiyorsun değil mi? Nayna mayna falan. Ondan sonra orada ne dinleyeceksin? En aptal müziği kulaklığını sağır edecek gibi adam.
Tabii ezberleyebildiğim müziği.
Evet.
O makaranın klibinde mesela dansı öğrettiler abi insanlara.
Reyhan o oğlan da erkekle evleneceğim diyormuş.
Tabii canım öyle.
Olur mu öyle şey?
Ya Allah verme ya Rabbi ama.
Allah Allah. Ne yakışıklı da çocuktu. Kaç kız intihar etti onun yüzünden. Şimdi bıyıklı adamla evleniyorlar. Gelin olmuş o.
Evet, el ele.
Gelin olmuş gidiyor yahu.
Kınası olacakmış. Başına tülbent.
Oğlum vallahi anlayamıyorum. O kadar böyle vücutlar vücutlar, pervaneler buradan rüzgarlar esiyor, her şey dağılıyor filan. Suyun altında filan bir klibi vardı. Kadınlar bunu okşuyor, seviyor.
Evet.
otuz tane kadın bunu yalıyor, yutuyor falan filan. Sen şimdi bıyıklı adamla evlen, gelin ol. Şimdi o kadar şeyin üzerine olur mu ya?
Kocacığım kahvaltı hazır falan. <laughs> Allah vermesin ya.
Aa! Çok fena. <laughs>
<laughs> Onlar da oradan veriyor.
Ay ne oldu o kadar kızın canını yaktın?
<laughs> Mavi istiridye.
Zaten bütün gazeteler filan mesela o gün bir Ricky Martin, herkes Ricky Martin'e benzetiliyordu. Kıvanç Tatlıtuğ yok. Bir Ricky Martin'e benzetilmedik, ben kaldım zaten. Bir de ben çıksaydım Ricky Martin. Herkes, ay vallahi Tarkan Ricky Martin gibi. Ay bilmem ki Kenan Doğulu Ricky Martin gibi. Herkes Ricky Martin'di.
Davut Güloğlu'nu
Allah sonunu benzetmiş.
Davut Güloğlu Ricky Martin.
yaptılar ya yerli. Evet, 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 evet.
Davut Güloğlu.
Birebir.
Davut Güloğlu erkek. Erkek Davud'um ben, Davud'um. Davut ne diyor acaba? Ben Davut Güloğlu olsam gidip vallahi evlenmesine engel olurum.
Nerede evleniyorlar onlar? Hollanda'da evlenmiştir. Belki biz şu anda biz konuşurken gelin oldu gitti belki de.
Onlar evlendiler, onların çocuğu var artık ya.
Çocuk da mı yaptılar?
E tabii abi, yazıyor her yerde.
Ay, hiç okumadım ben onu.
Taşıyıcı anneden tabii çocuk da
Boyu kadar.
Çocuk da mı
yaptılar abi.
Yani yapmadılar tabii de.
yaptılar? Ne yaptılar?
Hazır.
İşte yani aldılar.
Aldılar işte abi, o ona şey veriyor
Evlat edindiler.
Nereden alınıyor ayol çocuk?
anneye falan.
Ha, evlat ediniyorlar.
Beni açık konuşturtmayın abi.
Aha.
Ha.
Allah sonunu benzetmesin.
Amin, amin.
Kimin? Davut.
Genel hani. Evet.
Ha, genelim. Davut'un benzer mi? Davut'um erkeğim. Evet, devam.
Hadi lamba da istiyorum.
Dur. Yine dans, yine dans.
Var bir de bu var ya.
Ne kadar demode şarkı var. Ne, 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 ne. Bu hangisiydi bu?
Lambada lambada.
Lambada. bin sekiz yüz altmışlar. Lambada.
Peki sen onun klibini hatırlıyor musun abi?
Of.
Evet, evet.
Çok.
Ya şu an öyle bir klip çekilse kan çıkar biliyor musunuz?
Kan çıkar mı? Keşke o klip çekilse.
Şarkının adını hatırlıyor musun?
Baya yani nasıl unutabilirim ki ya?
Trencilik oyunu. Herkes birbirini tutup böyle da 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 da.
Çocukluk travması ya.
Abi o şarkı çalmaya başlayınca Bodrum'da, Antalya'da, barlarda millete mazeret oldu kızın
Metrobüs, metrobüs.
Tabii.
arkasına tutunup dans edebilmek yani.
Tabii tabii. Ama tabii ki biraz önce nasıl hanımefendi aradı?
Ya Allah'ım ya.
O Afrika'dan çıkan danslar bunlar. Onlarda böyle bir şey yok.
Tabii onlarda bir niyet yok.
Fort Mort falan orada.
Ama o klipte çok enteresan mevzular
Bizde falan.
Orada o dansları bir dakika dur bakalım arkamda ne arıyorsun falan yok.
dönüyordu yani.
Hep beraber dans ediyorlar. Zaten kötü niyet, kötü niyet zaten bize hocam sana anlatmışımdır hocamız konser. Yani kötü niyet hakikaten şöyle gitmek, böyle normal tutacaksın ki kötü niyetin, kötü niyetin varsa zaten bu olur.
Tren ayol.
Kötü niyet varsa olur aman filan. Demek ki içinde bir şey var. Normal hepsi dans ediyorlar. Onlarda kötü niyet yok.
Metrobüs.
Evet, devam.
Bak şu, bak şu.
Oylamayı yapalım da bakalım lamba da mı yapıyor, ne merasimle gidiyor.
Yoksa koşarak mı gidiyor?
Dur. Şu kadını kaldıramadılar o koltuktan. Ne güzel kadın. İki tane adam bütün endamlarını gösteriyorlar konuşurlarken filan.
Bu program değil mi?
Kadını böyle yumurta gibi oturtmuşlar. Kadın böyle oturduğu yer. Niye öyle bir şey yapıyorlar? Adamlar kıskanç demek ki.
Ben çok eğlendim bu, bu programla abi.
Uzun boylu sanırım biraz bu yüzden.
Ha?
Kendi programımda bu, bunun skecini yaptım yani.
Manyakları var bu programın. Sabaha karşı filan.
Tabii.
Sen yaptın skeci. Ay bunu yayınlasak biz ya.
Yaptım. Bugün niye gaysem diye yaptım. Ee, böyle.
Ya bunu yayınlamasak mı? Yarın mı yayınlasak acaba şunu? Sen verir misin bize o skecini yayınlayalım?
E, şey YouTube'da var.
YouTube'da var.
Var var.
Vallahi haftaya cuma yayınlayalım bence, daha güzel.
Oradan bulabiliriz. Tamam.
O zaman da herhalde şey yaparız. Kadıncağız ne oldu onun durumu acaba? Çok üzülüyorum ona da ben. Kocasıyla bir şöyle bir böyle. Çocuğu da var. Ha? Ne?
Ivana Sert.
Ivana Sert.
Barışıyorlar mıymış? Yok canım, adam ne, ne, nerelerde nerelerde. Yani şey hiç böyle hep takip ediyorum onları. Çok üzülüyorum kadına.
Aman ben.
Çok üzülüyorum. Sen gel başka bir ülkeye, başına bunlar gelsin. Gel kendi ülkenden, kendi vatanından çık gel. Geldiğin ülkede önce dükkan aç.
Sonra zengin bir adam, hayır önce zengin bir adam bul.
Bul.
Sonra dükkan aç.
Kenar.
Sonra televizyon programları yap. Sonra da herkes seni tanısın. O ülkenin en güzel kadınlarından biri ol.
Üç çamaşır.
Parayı güzel cukkala. Bir de sonra aldatsınlar seni. Korkunç bir şey. Devam.
Layık olmak için elimden geleni yaptım. Belli ki kafamızın dışıyla içinden
Dön. Evet. Milli güreşçimiz Melek Baykal hanımefendi <laughs> e, programında.
Perukmuş.
Melek Hanım programında bir usta olduğu için bildiğiniz gibi hiçbir şeye dokunmaz. Sadece oturduğu yerden <laughs> bir de <laughs> yapıyor. Her şeyin uzmanı var. Doktor diyor, Türkiye'nin en iyi doktoru geliyor. Bak programın hazırlanışına. Ondan sonra dedikodu yapılsın diyor. Benim mahiyetimdeki diyor e, kullarım, kölelerim, adamlarım, insanlarım diyor dedikodu yapsınlar diyor. Magazinci uzman geliyor. Bilmem ne yapılsın diyor. Onlar geliyor. Ha, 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 ha. Bizim milli güreşçi. Nasıl, nasıl tatlı ve çok başarılı. Çok başarılı hakikaten. Ee, bizim doktor kim? Neydi doktorun adı? Mecit. Mecit mi?
Bizim demin
Böyle yuvarlak gözlükleri var. Ben programa ara sıra çağırıyorum, böyle bir fenalık geçiriyor.
şey Osman Müftüoğlu. Osman Müftüoğlu.
Evet. Osman Müftüoğlu. Osman Müftüoğlu. Her şeyi bilen Osman Müftüoğlu da orada çıkıyor böyle.
Çok net anlatıyor ama.
Çok net anlatıyor. Üç şeyden uzak duracaksın.
Net anlatıyor.
Tuz, un, şeker.
Bu.
<laughs> Net bak. Bir.
Onu Arda da söyledi yalnız.
He?
Arda da söyledi onu.
Üç beyaz, üç beyaz.
Arda da söyledi ama daha ona şey var.
Tabii. Benim
Daha var.
Onun gibi sayamaz.
daha benim daha var.
Bir elli senesi, altmış senesi falan var.
O gözlük gözlük arar.
Evet. Peki. Hadi bakalım milli güreşçimize bakalım.
geleni yaptım. Belli ki kafamızın dışıyla içinden fazla ilgileniliyor. Biz de ona göre şık
Dön. Bak Melek Baykal, dikkat et. Mesela ben emekçiyim. Ben emekçiyim. Ben buraların kralı değilim. Ben gördüğün gibi car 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 konuşuyor. Ona bakıyorum, ona soru soruyorum. Bak Melek.
Hmm, dinliyor.
Pardon. Müthiş. Kral olduğu zaman. Ne diyor mesela? İnsan nasıl patron olur? Gençliğinde emek verir. Gençliğinde emek verir, çalışır. Sırtında taşır. İşi, işi sırtındadır. İşinin